Babatorik.
Herkese merhabalar. 11 Şubat günü Premier Lig 25. hafta mücadelesinde Fulham Stoke City'yi ağırlayacak evinde. Son dönemde iki kötü giden takımın mücadelesi diyebiliriz bu maça. Fulham özellikle son dönemde fazla deplasman maçı oynadı ve deplasmanlarda gerçekten kötü performans sergiledi ve alt sıralara kadar ilerlediler. Şu an 14.lüğe düştüler. Daha üstlerde görmüştük onları şu 5-6 hafta önceye baktığımız zaman. Stoke da yine benzer kadere sahip bir takım. Onlar da şu son dönemde çok fazla beklenmedik puan kaybı yaşadılar ve kötü de futbol oynamaya başladılar diyebiliriz ki onlar için bir kötü haber daha. Geçtiğimiz hafta Robert Huth'un kırmızı kartı onları bu maçta bence oldukça zor duruma düşürecek. Onlar için çok önemli bir oyuncu Huth, hani savunmada büyük roller üstlenen bir oyuncu. Fulham'a ama baktığımız zaman ben bu maçı Fulham'ın favori olduğunu düşünüyorum bu maçta. Çünkü hani son deplasman maçlarında kötü oynadı ama içeride hep iyi oynayan bir takım görünümündeydi ve şu son 6-7 maçlık döneminde Fulham'ın iç sahada bir Manchester United'dan aldıkları mağlubiyet var 5-1'lik. Onun dışında çok fazla puan kaybetmediler. Sadece bir kere berabere kaldılar ve 5 maçta galip geldiler son dönemde. O yüzden ben Fulham'ın bu maçın favorisi olduğunu düşünüyorum. Maç sonu 1 diyorum.
Babatorik.